Hazreti Fatıma ilim ve irfanda diğer hanımların çok ötesine geçmiş, çağlar boyu örnek alınacak bir seviyeye ulaşmıştır. İlmini herkesle paylaşmış, kapısını ilim öğrenmek isteyen herkese açmıştır.
Hazreti Fatıma çok kanaatkar bir insandı. Eşi Hazreti Ali'nin çalışıp getirdiği her türlü rızka razı gelirdi ve onu kendi istekleriyle sıkmazdı.
Hazreti Fatma'nın çeyizi sadeliğiyle tüm genç kızlara örnek olmuş, aza kanaat etmeyi öğütlemiştir.
Hazreti Fatıma'ya babası Muhammed Aleyhisselam bir gerdanlık hediye etti. Gerdanlığı takıp süslenmek Fatıma'ya göre değildi. Onun için çok kıymetli olan bu hediyeyi satıp bir köle azat etti. Hazreti Fatıma cennet kadınlarının en faziletlilerindendi. Her halde Rabbi ile irtibat halindeydi. Çok oruç tutar, Kur'an okumayı çok severdi. Rabbim ve Resulümden razıyım derdi.
Susun, susun artık. Ne zamandır benim hayatım vaazların ninnisi oldu ki dinler dinler uyursunuz. Duyup da yapmamanın vebalini bilmez misiniz? Ben fakire son yemeğimi vermişim, öyle mi? Gerdanlığımı satıp köle azat etmişim. Ali'den gücünün üstünde hiçbir şey istememişim. Yokluğa sabretmişim, hak olanın peşinden koşmuşum. Ciğerparelerimi adalet için canlarını siper etsinler diye büyütmüşüm. Fakir dostu olmuşum. Herkese kapımı açmış, bildiklerimi öğretmişim. Ben sade yaşamışım öyle mi? Kanaat etmişim. Hırs, tamah benden uzak olmuş öyle mi? Öyleyse eğer dönün bir kendinize bakın. Bana anne diyen sizler, annenizden hayatınızda nasıl bir şey almamışsınız? Bir bakın anneniz infak ederdi dersiniz. Mallarınıza şimdiden sarılıp bırakmazsınız. Yoklukta, varlıkta bir sınavdır. Ne çabuk unutursunuz. Açları gören gözleriniz vardı da yine de tok uyursunuz. Siz ne rahat topluluksunuz.
Şimdi soruyorum. Sahip olduklarınız siz infak etmedikçe bir fitne değil midir? Artık konuşmayın ey Muhammed ümmeti. Bugün konuşma günü değildir. Kendinizi kandırmayın. Nefsinizin mazeretine aldanmayınız. Allah'ın sizlere bekçi olarak bıraktığı vicdanlarınıza dönün. Dönün ki o size en doğrusunu söylesin. Vicdanınızın sesini cılız bırakmayın. Gürültü yapmayın ki vicdanınız hayatınızın her zerresinde adaleti hatırlatsın. Ey adil olanın kulları! O Allah ki sizlere adil peygamberler, öncüler, örnekler gönderdi.